Çocuklar merhaba. Bugünkü dersimizde sizlerle beraber birkaç tane periyodik cetvel ve elementlerin sınıflandırılması konusuyla ilgili birkaç tane soru çözmeye çalışacağım. Her soru çözme videosunda söylediğim gibi çocuklar lütfen bu soruları önce videoyu durdurup kendiniz çözmeyi deneyin. Daha sonra videoyu devam ettirerek çözümlerinizi benimkilerle karşılaştırırsınız diyorum. Ve zaman kaybetmeden soru çözmeye geçiyorum. Birinci sorumuz Zoom soru bankasından çocuklar. Burada her sorunun hangi soru bankasından aldığımız yazıyor olacak. Güzel soruları toplamaya çalışıyorum genellikle. Bakalım ne diyor bu sorumuz. K elementi üç katmanlı bir elementmiş. Yani bu ne demek? üç katmanlı bir elementi varsa, üç tane katmanı varsa bu üçüncü periyotta, üçüncü periyotta olduğu anlamına geliyor. Tamam. L elementi de diyor ki K elementiyle benzer kimyasal özelliklere sahibim diyor. Yani benzer kimyasal özellikte olması için ne oluyor? Bunlar aynı grupta olması gerekiyor. Yani K ile L aynı grupta olacak. Ama illa L altta, K üstte değil. Bazen şöyle de olabilir. L üstte, K altta da olabilir. Yeter ki bunlar aynı grupta olsun. Yani alt alta olması gerekiyor bunlar. Tamam. Diyor ki M elementi de diyor ki L elementinden bir fazla protona sahibim. M, L'den bir fazla protona sahipmiş. Yani bir fazla protona sahip olan ne oluyor? Hemen bir yanında oluyor. Yani bu şekilde olması gerekiyor. Ama burada bir dikkat etmemiz gereken şey var. Çocuklar bu L elementi, K ve L elementi eğer periyodik cetvelin son grubundaysa, yani sekiz A grubundaysa, e şimdi diyelim ki L burada. L buradaysa M elementi burada olamaz. Ne olacak? Bir altta hemen bir A grubunda olması gerekiyor. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Yani bunlar illa aynı yan yana böyle aynı periyotta olacak diye bir şey yok. Buna da dikkat etmek gerekiyor diyelim. Zaten soru e, onunla ilgili. İfadelerden hangileri doğrudur diyor. L ile M kesinlikle aynı periyottadır diyor. Şimdi bunu böyle düşünürsek evet aynı periyottaymış gibi gözüküyor bize. Ama eğer L elementi sekiz A'daysa aynı periyotta olmayabilir. Hemen bir alt periyota M düşebilir. Yani bu asıl tuzak zaten burada. Kesinlikle aynı periyottadır diyemeyiz. Diğerine bakalım. L'nin atom numarası kesinlikle K'dan fazladır. Şimdi şu ihtimale baktığımızda L elementinin atom numarası K'dan fazla ama K ile L alt alta olacak. Yani belki L yukarıda. K elementinin proton sayısı da daha fazla olabilir. Burada kesinlikle fazladır dediği için bu ifademiz de yanlış oluyor. Diğerine bakalım. K ve M kesinlikle aynı grupta olamaz. Çocuklar K ile M kesinlikle aynı grupta olamıyor. Neden? Çünkü M hemen L'nin yanında. K ile L de aynı grupta olduğu için kesinlikle aynı grupta olamaz diyoruz. Bu ifade de doğru bir ifade. Bize hangisi doğrudur demişti zaten. Yalnız üçü alıyoruz. Evet, doğru şıkkımız B şıkkı oluyor. Hemen diğer sorumuza bakalım. Bu sorumuz da periyodik cetvelle ilgili. Bakalım ne diyor sorumuzda? Şöyle bir periyodik cetvel vermişler. Bakın periyodik cetvelde şu atomlara dikkat ediyorduk. Burada bakın L yarı metal.
Onu unutmayalım. Bir de helyum vermemiş ama şu dört atoma lütfen dikkat edelim. Sorumuzu okuyalım. Didem öğretmen boş bir periyodik tabloda bazı elementlerin yerine yukarıdaki harflendirmeleri yapıyor ve öğrencilerine şu soruları soruyor. Soruları sormuş. Onlara sonra bakalım. Aşağıdaki öğrencilerden hangisi tüm sorulara doğru cevap vermiştir? Bakalım. Soru bir. Oda koşullarında gaz halde bulunabilecek elementler hangileridir? Çocuklar oda koşullarında gaz halde bulunabilecek demiş. Şimdi metaller oda koşullarında katıydı. Metaller katı. Civa hariç unutmuyoruz. Civa H G ile gösteriliyor. Civa sıvıdır sadece. Bunu unutmayalım oda koşullarında. Yani metaller gaz halde değil oda koşullarında. Oda koşullarında gaz halde bulunabilecek olan elementler neler? Ametaller. Ametaller oda koşullarında katı da sıvı da gaz da olabiliyor. Zaten burada bulunabilecek demiş. Ametaller ve soy gazlar çocuklar. Soy gazlar. Tamam. Yani hangisi olabilir? Şuradan yazalım. Mesela K'yı unutmamamız gerekiyor burada. K bir ametaldir. K. Başka M ve N. K, M ve N elementi olabilir. Diğerlerine bakalım. Diğer sorular neymiş? Hangi element ya da elementler elektriği çok iyi iletir? Çok iyi iletenler neler çocuklar? Metaller. Burada metal olan sadece T elementi. Tamam. Bunu da yazdık. Hangi element ya da elementler kırılgan olmadığı için tel ve levha haline gelebilir? Bunlar da neydi çocuklar? Ee, kırılgan olmayıp tel ve levha haline gelebilen, şekil alabilen, dövülebilen olanlar nelerdi? Metallerdi. Metaller. Burada metal olan bir tek T var. Tamam. Şimdi sorumuzun cevabını çıktı. K, M, N olacak. Yani şu olabilir, şu olabilir. Ee, diğer ikinci sorumuzun cevabı T olması gerekiyor. Bakın T ama burada K ile T'yi vermiş. Bakın bunda metal olduğunu düşünmemizi istemiş K'nın. Diğer üçüncü sorunun ce-, cevabı T olması gerekiyor. Yani doğru şıkkımız D şıkkı olması gerekiyor. Hemen geçiyorum diğer sorumuza. Bakalım ne diyor soruda? Yukarıda K ve L elementlerine ait tanecik modelleri verilmiştir. K ve L'nin tanecik modelleri verilmiş. Tamam. Seçeneklerden hangisinde K ve L elementleri periyodik tabloda verilen elementlerle doğru eşleştirilmiştir? Şimdi bakıyoruz çocuklar. Burada K'ya baktığımda aynı tanecikler birbirleriyle kimyasal bağ yapmamış. Yani burada birbiriyle kimyasal bağ yapmayan elementleri bilmemiz gerekiyor. Neydi çocuklar? Metaller. Metaller kendi aralarında bağ yapmazdı. Neden? Her iki metal atomu da elektron vermek istiyor. Elektron vermek istedikleri için kendi aralarında kimyasal bağ oluşturamıyorlar. Metaller kendi aralarında kimyasal bağ oluşturamıyor. Ve soy gazlar çocuklar. Soy gazlar. Neden? Soy gazlarda kararlı oldukları için zaten bağ yapmazlardı. Bunlara baktığımda çocuklar iki tane aynı atomun bağ yaptığını görüyorum. Yani o yüzden bunlar ametaller olması gerekiyor. Ametaller. Bunu konu anlatım videolarında anlatmıştım. Güzel bir soru o yüzden. Bakalım ne diyor? K elementi metal ya da soy gaz olacak. Yani hangisi? Lityum, magnezyum, alüminyum, metal. Bir de helyum var, soy gaz. Şimdi buna bakalım. Lityum, magnezyum, alüminyum ve helyum. Bakın bu şık karşılıyor. E diğeri de ametal olacak. Bakalım. Şurada bakın yeşille gösterilen bir merdiven var. Bunlar yarı metallerdi. Yarı metallerin üstü ametaldi. Yani e, azot, kükürt, flor ve burada unutmuyoruz hidrojen. Bakın hepsi burada. Yani doğru şıkkımız C şıkkı oluyor.
Evet, geçiyoruz hemen. Zaman kaybetmeyelim çok fazla. Bu soruda Bilfen yayınlarından alınmış. Bakalım. K, L, M ve N ile belirtilen elementlere ait özellikler aşağıda verilmiştir. Tamam, burada özellikler vermiş. Buna göre bu elementlerin periyodik tablodaki yerini gösteren kesit aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Bakalım. K ve M elementleri benzer kimyasal özelliklere sahiptir. Ne demek? K ile M aynı grupta demek istiyor. K ile M aynı grupta. Bakın burada aynı grupta değil. Yani bu şıkkı eleyebiliriz. Çocuklar öncüllü sorularda şık elemiyoruz lütfen. Ama bu şekilde sorularda şık eleyerek cevaba ulaşabilirsiniz. K ile M aynı grupta. Bu da K ile M aynı periyotta demiş. Yanlış. Bakın iki şıkkı eledik. Devam edelim diğerine de. K, L ve N elementlerinin elektron bulunduran katman sayıları. Yani katman sayısı neydi? Şunlar katmandı. Mesela iki, sekiz, beş diyorduk mesela. Bu katman sayısı kaç? üç. E bu üç tane katmanı varsa ne anlama geliyordu? Üçüncü periyot anlamına geliyordu. Mesela burada örnek olarak yazdım ben bunu. Son katmanda bize grubu veriyordu. Yani beş A grubunda olması gerekiyor bu. Değil mi? Şimdi katman sayısı bana periyodu veriyor. Bakın buradan anlarsanız ezberlemenize gerek kalmaz. Katman sayısı bana periyodu veriyor. E bu da diyor ki katman sayıları aynıdır diyor. Yani aynı periyotta olması gerekiyor. K, L ve N aynı periyotta. K, L ve N aynı periyotta. Evet, bu olur. K, L ve N aynı periyotta. Bu da olur. Bakın burada bir şık eleyemedik. Diğerine de bakalım. Atom numarası en büyük olan M. Atom numarası nasıl artıyordu çocuklar? Şöyle çizelim mesela basit bir periyodik cetvelde. Atom numarası şu şekilde artıyordu değil mi çocuklar? Yani en aşağıda ve en sağda olması gerekiyor. Atom numarası en büyük olan M demiş. Yani bakın burada şu şıkkımızda atom numarası en büyük olan M. Burada ise atom numarası M'nin küçük olur. Çünkü bu şekilde artarak gidiyordu periyodik cetvelde atom numaraları. Yani doğru şıkkımız hangisi oluyor? A şıkkı oluyor. Bakalım devam edelim diğer sorumuza. Bu da periyodik cetvel sorusu. Hemen bakıyoruz. Ne diyor sorumuzda? Aşağıda periyodik tablonun şeması verilmiştir. Tamam. Burada bir yönü ve iki yönü verilmiş. Bakalım aynı periyotta bir yönü, aynı grupta ilerlediğimizde iki yönü oluyormuş. Tabloda numaralarla gösterilen yönlerde gidildikçe gerçekleşen durumlar için aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Doğru olanı istiyor bizden. Şunu işaretleyelim. Bakalım ne diyor? Bir yönünde yani sağa doğru gidiyoruz. Elementin atom numarası giderek artar. E zaten periyodik cetvel çocuklar atom numarasına göre sıralanmıştı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi böyle gidiyordu değil mi? Bir yönünde gittiğimizde atom numarasının arttığını biliyoruz. Bu doğru. E biz zaten doğruyu arıyorduk. Şıkkımızı bulduk ama yine de her ihtimale karşı diğer şıklara da bakalım. İki yönünde yani aşağı doğru iniyoruz. Aynı grupta. Herhangi bir grupta olabilir. Aşağıya doğru iniyoruz. İki yönünde elementin periyot numarası değişmez. Şimdi çocuklar bakın periyot neydi? Yatay sıralarda. Burası birinci periyot, ikinci periyot, üçüncü periyot, dördüncü periyot diye gidiyordu. E ben aşağı doğru indikçe birinci periyot, ikinci periyot, üçüncü periyot. Bakın periyot numaram artıyor. Periyot numarası değişmez demiş. Yani yanlış demiş. Tamam. Bir yönünde atomların son yörüngesindeki elektron sayısı. Son yörüngesindeki elektron sayısı neydi? Grup numarasıydı. Yani grubu veriyordu. Son yörünge bize grubu veriyordu. Bakıyoruz hemen. Bir yönünde demiş. Bir yönünde gittikçe çocuklar bir A grubu, iki A grubu, üç A grubu, dört A grubu, beş A grubu. Bakın grup numarası artıyor. Ama bu değişmez demiş. Yani yanlış demiş. Hemen çarpımızı attık. D şıkkına da bakalım. İki yönünde elementlerin atom numarası giderek azalır demiş. Benim Atom numaram şu şekilde giderken artıyor değil mi? Aşağı indikçe gitgide artıyor. E, aşağı indikçe artıyor. Bu azalır demiş. Yanlış demiş. Tamam. Yani burada A şıkkı bizim doğru şıkkımız oluyor. Hemen geçelim diğer soruya da. Bu da güzel, enteresan bir soru çocuklar. Bakın farklı bir soru aslında. Periyodik cetvelde bulunan elementlerin oluşturduğu anyon yani eksi yüklü iyon ve katyon yani artı yüklü iyonların yüküne bakılarak yani artı bir, artı iki, eksi bir, eksi iki, eksi üç yani ona o yüke bakarak elementin periyodik tabloda bulunduğu grup numarası ve özellikleri tahmin edilebilir demiş. Bakalım bu bilgiyi örneklendirmek isteyen üç öğrenci aşağıdaki bilgileri vermiştir. Bilgileri vermiş. Hangisinin verdiği bilgi doğrudur diyor. Bakalım. Nevzat demiş ki flor eksi bir iyonu. Bakın eksi bir olduğunu nereden anladım? Çünkü çocuklar eksi bir ise bir yazılmaz. Artıda da ekside de bakın burada da artıda bir yazılmamış. Bunlar bir anlamına geliyor. Birler yazılmıyor genellikle böyle. Tamam. Flor eksi bir anyonu yani eksi yüklü iyonu zaten eksi yüklü iyon evet. Flor eksi bir yüklü anyonu oluşturan flor elementi yedi A grubundadır demiş. Şimdi çocuklar yedi A grubunun son katmanında ne vardı? yedi tane elektron vardı değil mi? Mesela böyle iki, yedi ya da iki, sekiz, yedi değil mi? Bunlar yedi A grubundaydı. E bu yedi A grubundaysa çocuklar bunlar ne oluyordu? Bir elektron almak istiyordu değil mi? yedi A grubu bir elektron almak isterdi. Elektron alınca ne oluyor? Eksi bir yüklü oluyor. E bakın eksi bir yüklü. Yani bu doğru bir bilgi. Bakalım. Yonca ne demiş? Berilyum artı iki katyonu, artı yüklü iyonu yani. Bu iyonu oluşturan element oda koşullarında katı haldedir demiş. Tamam bakalım metal mi ametal mi ona bakacağız yani. Berilyum artı iki ise ne demek? iki elektron vermiş demek. Bakın iki elektron vermiş değil mi? Neden? Çünkü elektronlar eksi yüklüydü. Biz eksilerimizi verirsek kendimiz artı oluyorduk değil mi? Berilyum şöyle bir şey yani. Tam atom numarasını bilmenize gerek yok. iki, iki ya da iki, sekiz, iki. Bu iki elektronu vermiş bu atom. Artı iki olmuş çünkü. E şimdi bu atom demek ki iki elektron vermek istiyorsa e son katmanda iki elektron var. Yani iki A grubunda. iki A grubundakiler nelerdi? Metaldi değil mi? E metaller de oda koşullarında katı haldeydi. Bu da doğru bir ifade. Bakın bunun artı iki olan e, iki A grubunda olduğunu bileceksiniz. iki A'nın metal olduğunu bileceksiniz. Metallerin de oda koşullarında katı olduğunu bileceksiniz. Nereden nereye sormuş? Güzel bir soru o yüzden. Sodyum artı katyonu, artı yüklü iyonunu oluşturan element bir A grubundadır demiş. Bakın sodyum da artı birmiş. Yani ne olmuş? Bir elektron vermiş. Demek ki bunun şöyle elektron dizilimi şöyle olabilir. Değil mi? iki, sekiz, bir. Yani bir elektron vermek istiyor değil mi? Bir elektron vermek istiyor. O yüzden çocuklar bir A grubundadır sodyum. Tam atom numarasının ne olduğunu bilmenize gerek yok. Bir elektron verdiyse bir A grubundadır. bir A grubunda. Yani bu da bir metaldir. bir A grubundadır demiş zaten bize. Yani bu bilgi de doğru. Hangi bilgiler doğru demiş? Bütün öğrencilerin söylediği bilgiler doğru. Yani doğru şıkkımız D şıkkı oluyor. Geçelim hemen diğer soruya. Bakın.
Şöyle yayında gözüksün. Okyanus yayınlarından gelmiş mesela bu soru. Bakalım hemen soruya. Can aşağıda katman sayıları ve son katmanda bulunan elektron sayıları verilen, bakın bunu şuradayken halledelim. Katman sayısı neydi? Bakın şöyle katman sayısı, yani elektron bulunduran katman sayıları, yörünge sayıları. Bize bu katman sayısı neyi veriyordu? Periyodu veriyordu. Periyot. E son katmandaki elektron sayısı neyi veriyordu? Son katmandaki elektron sayısı da grubu veriyordu. Buradan işi çözelim. Devam edelim soruya. Verilen K L M elementlerinin özelliklerini yazmak istiyor. Ve bunun için şu bilgileri inceliyor. Metallerin özelliğini vermiş. Metaller ısı ve elektriği ileten, elektron vererek, bakın elektron vererek kararlı hale gelen element sınıfıdır. Ametaller tel ve levha haline gelemeyen, şekil alamayan, genellikle elektron almak isterler kararlı hale geçebilmek için bir element sınıfıdır. Tamam. Soy gazlar ametal sınıfında yer alıyor. Normalde soy gazlar ametal sınıfının özel bir grubu. Ametal sınıfında yer alan kararlı elementlerden oluşan bir gruptur. Evet, soy gazlar kararlıdır ve ametal sınıfında yer alır. Şimdi bakalım buraya. K atomu için, K atomu için katman sayısı birmiş. Son katmanda bulunan elektron sayısı ikiymiş. Yani burada şunu diyebilir öğrenci. Birinci periyot, birinci periyot iki A grubu diyebilir. Ama bakın burada müthiş bir tuzak var aslında. Dikkat edin. Birinci periyot iki A'da, hatırlayın konu anlatım videolarından. Birinci periyot iki A'da bir atom yok. Bu atom birinci periyot bir tane katmanı var. Ve o katmanında iki elektronu var. Bu atom nedir? Helyumdur çocuklar, dikkat edin. Helyumdur. Birinci periyot iki A'da değil, birinci periyot sekiz A'da ve kararlıdır. Kararlı bir atomdur. Yani son katmanında iki olup kararlı olan ve sekiz A'ya giren tek atom. Unutmayalım. Burada bize tuzak kurmuşlar. Bakalım L elementine ne, neymiş? Katman sayısı ikiymiş. Son katmanda bulunan elektron sayısı beşmiş. Burada herhangi bir tuzak yok. İkinci periyot beş A grubunda diyebiliriz. beş A grubunda bir ametal. Hatta bunu da yazsak faydalı olabilir. Bize sorulabilir. Burada M elementinin katman sayısı üçmüş. Yani üçüncü periyotta ve son katmanda iki elektron varmış. Bakın herhalde bunları bize vurmaya çalışacaklar burada. Son katmandaki elektronlar aynı gruptadır falan. Oradan vurmaya çalışabilirler. Bakalım. Üçüncü periyot. Üçüncü periyot. iki A grubu diyoruz buna da. Bu da bir iki A'da olduğu için metaldir diyebiliriz. Tamam. Bakalım şıklarımıza. K kararlı bir elementtir. Bakın iki A grubunda bir metaldir diyebilirsiniz K'ya. Birinci periyot iki A'da bir metaldir diyebilirsiniz. Bakın buradan vurulabilirsiniz. Ama K elementi helyumdur. iki A grubunda değildir. Son katmanda iki olmasına rağmen sekiz A grubundadır ve kararlıdır. Bakın buna yanlıştır diyebilirsiniz ama bu doğru. Dikkat edin, burada tuzak var. Diğerine bakalım. M elementi ısı ve elektriği iyi, iyi iletir. M elementi bakın metal demiştik. Metaller ısı ve elektriği iyi iletirler. Evet, bu doğru bir ifade. Bize yanlış istiyor. Diğerine bakalım. M elementi ile K elementi aynı grupta yer alır. Bakın işte az önce söylediğim tuzak burada. M elementi iki A'da evet ama K elementini de iki A'da zannetmemizi istemiş bizim burada. Son katmandaki elektron sayıları aynıysa aynı gruptadır diye düşünmemizi istemiş. Ama tuzak var. Bunun son katmanda iki elektron bulunmasına rağmen kararlı olduğu için sekiz A grubundadır bu. Evet.
Bu yanlış ifade. Çünkü birisi sekiz A'da, birisi iki A'da. Doğru cevabımız C ama diğerine de bakalım. L elementi molekül yapılıdır. Aa, bu da enteresan. Molekül yapılı ne demek? Aynı şekilde iki atom böyle bağ kurabiliyor. Elektron ortaklaşmasıyla bağ kurabiliyordu. Değil mi? Molekül yapılıdır bu. Yani bunlar ametaldir demek istiyor. Ametal. Ametaller elektron almak istiyor. E bu da almak istiyor. Bu da almak istiyor. Elektronu ortaklaşa kullanıyorlar ve molekül oluşturuyorlar. Bakalım L elementi ametal mi? L elementine ametal demiştik. E, ametaller molekül oluşturabiliyor. Yani bu ifade de doğru bir ifade. Bize yanlışı istemişti. Zaten C şıkkı yanlış ifadeydi. Devam edelim. Bakalım sorumuza. Şöyle biraz büyüteyim. Mozaik yayınlarından bir soruymuş. Bakalım ne diyor? Periyodik tabloda elementler artan atom numaralarına göre sıralanmıştır. Evet, şöyle bir hatırlayalım onu da. Şöyle periyodik cetveli çizsek buraya mesela bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on diye böyle gidiyor. Bakın periyodik tablo artan atom numaralarına göre sıralanmıştır diyor. Zaten biliyoruz bu bilgiyi. Vermiş yine de. Periyodik tabloda ilk on sekiz element içinde bulundukları bilinen, ilk on sekiz element zaten bizim işte ortaokulda bilmemiz gereken kurallara uyuyor. O yüzden ilk on sekiz element içinde demiş. X elementinin proton sayısı A'ymış. Y elementinin proton sayısı bir fazla. Z elementinin proton sayısı X'ten iki fazlaymış. Yani diyor ki bunlar şöyle yan yana olabilir. Yani X, Y, Z. Ama şimdi şu var. Periyodik cetvelde şimdi mesela X buysa Y bu olabilir. Z alta gelebilir değil mi? Böyle olabilir. Yani bunlar illa yan yana olacak şeklinde düşünmeyelim. Bunlar sadece proton sayıları birer birer artıyor. Tamam. Diyor ki X ametal, Y ametal olabilir. Yani X ve Y ametal olabilir diyor. Evet, eğer mesela şuradaysa X, Y, Z diyelim ki burada. X, Y, Z. E, ametaller burada yer alıyordu. Ametal olabilir mi? Olabilir. Olabilir. Her ihtimali düşüneceğiz. Olabilir demiş zaten. X ve Z atomları aynı grupta bulunabilir. Hmm, bakın bu enteresan. X ve Z aynı grupta olabilir. Şimdi düşünelim çocuklar, periyodik cetveli de iyi bilmeniz gerekiyor aslında. Aslında ezbere de bilmenize gerek yok. Mesela iki, sekiz, sekizin mantığını biliyorsunuz değil mi? Neden böyle oluyor? Çünkü birinci periyotta, yani birinci periyotta iki tane atom var. Yani bir, iki. İkinci periyotta sekiz tane atom var. Yani işte üç burada, dört burada, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bakın sekiz tane oldu. Yani ikinci periyotta şurada sekiz tane atom olması gerekiyor. Üçüncü periyotta da sekiz tane atom olması gerekiyor. Bu bu şekilde gidiyor. Şimdi bakalım ne diyor? X ve Z atomları aynı grupta, yani alt alta gruplar aynı grup. Şunlar mesela aynı grupta diyelim. X ve Z aynı grupta bulunabilir demiş. Şimdi X bu olsa, Y bu olsa, Z bu olur değil mi? Sırayla gidiyor çünkü. Bunlar sırayla gidiyormuş. X, Y, Z. Bakın ikisi aynı grupta olabildi. Yani bu da doğru olabilir. Tamam. X ve Z atomlarının son yörüngelerindeki, son katmanlarındaki elektron sayıları aynı olabilir. E, aynı gruptalarsa, aynı grupta olabiliyordu az önce baktık. Son katmanlarındaki elektron sayıları da aynı olabilir. Bakın X bu, Y bu, Z bu. E bunların son katmanlarındaki elektron sayıları aynıdır değil mi? Aynı olabilir. Elementlerden biri metal, biri ametal, biri soy gaz olabilir. Şimdi birisi soy gaz olabilmesi için o zaman sekiz A'da olması gerekiyor. sekiz A'da olması gerekiyor. Bakın şurada, şurada olması gerekiyor. Ben birini buraya yerleştirmem gerekiyor. Şimdi X bu olsa ametal, Y bu olsa soy gaz, Z bu olsa metal. Bakın biri metal, biri ametal, biri de soygaz. Bakın burasının ametal olduğunu unutmayın. Normalde bir A grubu neydi? Hepsi metaldi. Bir tek bu ametaldi. Ametal, soygaz ve metal. Evet, yani bu ifade de doğru olabilir. Elementlerin periyodik tablonun aynı sütununda bulunmayabilir. Yani aynı sütun ne demek? Yani bu şekilde olmayacak diyor. Sütun bu. E, satırlar bunlar. Unutmayın. Aynı grupta olmayabilir demek istiyor yani bize. E zaten bunlar aynı grupta olamaz ki. Yani hiçbir zaman aynı grupta olamaz. Yani burada bence aynı satırda olmayabilir dese hani daha güzel olurdu. Bunlar hani yan yana böyle proton sayıları birer artarak gidiyor ya. Sanki yan yana olması gerekiyormuş gibi bir ifade düşünebilirdi öğrenci. Burada yanılabilirdi ama zaten aynı sütunda olamaz. Yani bunlar hiçbir zaman aynı sütunda olamaz. Yani bu ifademiz de doğru. Bize kaç tanesi doğrudur demiş. bir, iki, üç, dört, beş tane ifademiz doğru. Yani hepsi doğru. Doğru cevabımız D şıkkı oluyor. Yine güzel bir soru. Aslında düşündürücü bir soru. Çocuklar bugünlük bu kadar diyelim. Birkaç tane soru çözmeye çalıştım. Lütfen bu soruları kendiniz önce çözmeyi deneyin. Daha sonra benimkilerle karşılaştırın ve anlayana kadar düşünerek bu soruları dinleyin. Hepinize çalışmalarınızda kolaylıklar dilerim. Bir dahaki derste görüşünceye kadar hoşça kalın çocuklar.